Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı oran orantı konusunun üçüncü testindeyiz. İlk sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Tabloda bulunan sayılar daima A bölü B, C bölü D eşitliğini sağlıyor diyor. O zaman yazalım. Bize sorduğu şey de şu: x değerlerinden hangisi bir tam sayı değildir diye sormuş. Ne diyeceğim? X'in dörde oranı, x'in dörde oranı dokuzun altıya olan oranına eşitse çarptın. altı x eşittir dört dokuz. otuz altı yaptı. Her yeri de altıya bölersen x ne gelecektir? Buradan altı. Bu bir tam sayı mı? Evet. Hemen şuna baktım. X'in ikiye olan oranını nereye yazayım? Şuraya yazalım. X'in ikiye olan oranı e, x artı birin x artı birin neye? üçe olan oranına eşitse yap içler dışlar çarpımını. üç x eşittir iki x artı iki oldu. Şöyle çarptım. Sonra da bunları çarptım. Ee, buradaki iki x'i buraya atarsam x kaldı. X neye eşit oldu? ikiye. Tam sayı mı? Gayet bir tam sayı. Sonra şuraya baktım buna. sekizin x eksi ikiye oranı sekizin dörde oranına eşit olması gerekiyor. Şunları sadeleştir gitsin. O zaman şuradan x eksi iki eşittir ne çıkacak? dört. X buradan ne gelir? altı. Tam sayı mı? Evet, tam sayı. Denizli'ye baktım. altının dokuza olan oranı, altının, dur yazamadık. altının dokuza olan oranı iki x eksi birin x artı bire olan oranına eşitse şunları sadeleştirelim. üçe böldüm iki, üçe böldüm üç. İçler dışlar çarpımı yaptım. iki x artı iki eşittir üç iki altı x eksi üç oldu. Peki hemen şöyle bakayım. Ee, bu üçü buraya atarsam ne oldu? beş. iki x'i buraya atarsam ne oldu? dört x. Her yeri dörde bölersem beş bölü dört ne çıktı? X çıktı. Demek ki arkadaşlar bu bir tam sayı değilmiş dedim. Cevabıma Denizleyip devam ettim. Edirne'yi de kontrol etmemi ister misiniz? Ben yapayım da şurada. Edirne'de nasıl olacak? on beş, on beşin x oranı otuzun üç x eksi iki oranına eşit olması gerekiyor. Sadeleştir bunları. bire iki oran var. İçler dışlar çarpımı yap. iki x eşittir üç x eksi iki olacak. Bunu bu tarafa attığımda eksi x eşittir eksi iki çıktı. X buradan ne olur? iki. Tam sayı mı? Tam sayı, demek ki sıkıntı yokmuş. İkinci sorumuza baktığımızda A B C sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere A artı B artı C sıfır diyor. Peki o zaman şuna bak. Bize şunun değerini soruyor ya. A artı B eğer ki sıfır eşitse tamamının toplamı, A artı B'nin yerine ben eksi C yazamaz mıyım şuraya? Eksi C yazamaz mıyım? Yazdım. Eksi C bölü iki C artı. Ee, şuna baktım. A artı C. A artı C'yi burada bıraksam B'yi buraya atsam ne olur? Eksi B bölü üç B. Sonra B artı C. A'yı bu tarafa atarsam ne olur? Eksi A bölü altı A. Şimdi Şuradaki C'leri sadeleştirdim. Eksi bir bölü iki. Sonra şuradakileri sadeleştirdim. Ne oldu? Eksi bir bölü üç. Bunları sadeleştirdim. Eksi bir bölü altı. altı da eşitlersem bunu üç ile, bunu da iki ile çarptığımda eksi üç, eksi iki, eksi bir bölü altı dedim. Yani cevap eksi altı bölü altıdan ne gelecektir? Eksi bir cevabımız Bursa oldu. Burada başka soru yokmuş. Üçüncü soruyla devam edelim. Ee, yukarıdaki teraziler dengede olduğuna göre yuvarlan beşgene oranını sormuş bize arkadaşlar. Şimdi şöyle yapayım. Bunlara daire diyelim, tamam mı? Ee, iki tane daire neye eşit? Üç tane kareye eşit. Buraya baktım. Dört tane beşgen diyelim. Neye eşit? İki tane kareye eşit. Dikkat et, ikisinde de kare var ama eşit değiller. Ben bunları eşitlemek için burasını iki ile burasını üç ile çarparsam ikiyi dağıtıyorum. dört tane daire eşittir üç, iki, altı tane kare. Sonra burayı ile burayı çarptım. altı tane kare on iki tane beşgene mi eşit? on iki tane beşgen. Peki şuraya dikkat edersem ben ım, hepsini eşitleyecek olsam yirmi dörtte eşitlerim değil mi? Hatta direkt on ikide eşitleyelim mi biz burayı? on ikide eşitlemek için daireye üç, daireye üç M diyelim. Ondan sonra şuradaki altıyı iki M ile çarpayım. Beşgeni de M ile çarparsam olur. Benden dairenin yani üç M'in neye oranını istiyor? Beşgenine yani M oranını istiyor. M'ler sadeleşti. Cevabım ne oldu? üç. Yani üçüncü sorumuzun cevabı Bursa çıktı. Dördüncü sorumuz kırk iki santimetre uzunluğunda bir tel parçası dört ile doğru, beş ile ters orantılıymış. Şimdi iki parçaya ayrılıyor ya, biz buna x, y parçaları diyelim. dört ile doğruysa doğru olduğunda paydaya yazıyordum. beş ile de tersmiş. beş çarpı y dedim. Bu bir orantı olduğu için bir k sabitine eşit olacaktır. Şimdi o zaman ben size desem ki arkadaşlar x nedir? dört çarpı k oldu. Sonra y nedir diye sorsam her yeri beşe böldüğümde k bölü beş oldu. Şimdi bunların toplamı kırk ikiye eşitse dört k artı k bölü beş eşittir kırk iki dersem beş kere dört yirmi, bir daha yirmi bir k bölü beş eşittir kırk iki oldu. Şimdi şunları sadeleştirsek iki ile bu beş ile de ikiyi çarparsam k ne olur? on. Eğer ki k olsa büyük parçanın uzunluğunu sormuş bize. Büyük parça şu mu olur bu mu olur sizce? Tabii ki de bu olur. dört K olur değil mi? dört çarpı ondan büyük parçanın ne olduğunu söylerseniz kırk. Küçük parçayı sormuşsa on bölü beşten iki diyecektiniz arkadaşlar. Beşinci sorumuzda Necla Hanım evine uzunlukları santimetre cinsinden verilen halı ve yolluk alıyormuş. Halı ve yolluğun boy en oranına aynı boy bölü en oranına sahipmiş. Peki Bunun boyu kaç? iki yüz on altı. Bunun eni kaç? X. Eşittir dedim. Bunun boyu kaç arkadaşlar? X. Bunun eni kaç? doksan altı. Peki içler dışlar çarpımı yaparsam x kare eşittir iki yüz on altı çarpı doksan altı oldu. Benim amacım ne burada? Ee, şey bulmak. X'i bulmak değil mi? Ben bunları şöyle ayırayım mı? Tek tek öyle uzun uzun çarpmak yerine. iki yüz on altı dediğim şey ne? altının küpü. doksan altıyı yazmaya çalışsam on altı çarpı altı diye yazarız değil mi? altı çarpı dörtün karesi diyeyim. Ya da ikinin dördüncü kuvveti diyeyim değil mi? İşimize göre bir açarız. Sonra bak burada altının dördüncü kuvvetiyle ne oldu? ee, ikinin dördüncü kuvveti oldu. Yani ben x kareye aslında on ikinin dördüncü kuvveti diye yazabilirim değil mi? Benden istediği şey x ya. Burası x kare ise şunu da x kareye benzetirsem cevabı kolay bulurum. Ben bu on ikinin karesinin karesi diye bunu açarsam ne olacaktır? Kareler eşit oldu. Benim x dediğim yer bak şu x buraya eşit oldu değil mi? Kareler eşitse. O zaman x eşittir on ikinin karesinden kaç geldi? yüz kırk dört geldi. Çok güzel yazdım gerçekten. Cevabımız da Denizli oldu. Sonra altıncı soruda Emin villasında bahçede su pardon bahçede kullanılan su miktarını ve evin içinde kullanılan su miktarını ölçmek üzere iki farklı su sayacı vardır. Hem evde hem de bahçede ayrı ayrı yirmi metreküp su harcayınca evdeki sayaç on beş devir, hmm, bahçedeki sayaç da yirmi beş devir yapıyormuş. Şimdi dikkat et bir. yirmi metreküp harcıyor. on beş devir nerede? Evdeki. Şöyle ev diyeyim. Bu on beş devir yaparken bahçedeki yirmi beş devir yapıyor. yirmi beş devir dedim. Tamam, devam edelim. Buna göre bahçedeki sayaç, e, bahçedeki sayaç yani şu yüz elli. Şuraya yüz elli devir dedim. Evin içindeki sayaçta yüz yirmi devir yaparsa yüz yirmi devir dedim. Tamam. Toplam su miktarı ne olur diye soruyor. Şimdi normal şartlarda bak yirmi santimetre, yirmi metreküp için on beş devir yapıyorsa bu yüz yirmi devir yaptığında kaç metreküp su harcar diye bakıyorsam on beş ile sekizi çarparsam yüz yirmi olur değil mi? sekiz katına çıkmış. O zaman burayı da ne yapacağım? sekiz katına çıkaracağım. Yani sekize çarptım yüz altmış oldu. Demek ki burada yüz altmış metreküp su harcayacak. Bir de şunu bulalım. yirmi metreküp suda yirmi beş devir yapıyordu ama yüz elli devir yaptığında ne kadar su harcanacak diye bakacağım. Bu ne olmuş? altı katına çıkmış değil mi? O zaman burası da altı katına çıkar. altı katına çıkarsa yüz yirmi olur. Bu da yüz yirmi metreküp su harcarsa toplamda ne kadar harcadığını soruyor bize. yüz altmış artı yüz yirmi dediğimde iki yüz seksen metreküp su harcadığını bulmuş oluruz arkadaşlar.
Sonraki sorumuzda yandaki tabloda seçilen iki sayının birbirine oranı iki bölü beş ise e, bu sayı tablo, bu sayılar tablodan siliniyormuş. Tabloda kalan son iki sayıdan büyük sayının küçük sayıya oranını sormuş bize. Tamam, iki bölü beş olması için neler alabiliriz? Bir onlara bakalım. iki bölü beş olsun istiyorsam dört ile onu alırım değil mi? dört bölü on şöyle yazalım. dört bölü on dersem sadeleştir. iki bölü beş olur. Sonra başka neyi alabiliriz? Onu da şuna çizelim. Hmm, altı ile on beş olur mu? altı, on beş, bak göstereyim onu da. altı ile on beş her ikisi de üçe bölünüyor. Böl üçe iki, böl üçe beş. iki bölü beş oran yapıyor. E, elimizde dokuz ile yirmi dört kaldı. Büyük sayının küçük sayı oranını soruyor. Yani yirmi dördün dokuza oranını soruyor. Sadeleştir üçte sekiz. Sadeleştir üçte üç yaptı. Cevabımız da yedinci sorumuzun cevabı da ne çıktı? Denizli çıktı arkadaşlar. Denizli diyorum ya, Ceyhan çıktı. Denizli nereden çıktıysa. sekizinci sorumuza baktık hemen köşe sayılarının toplamı şeklin kenar sayısı diye göstermiş. Bak bu bir kare, dört tane kenarı var. dörde bölmüş, köşelerindekilerini de toplamış. Buna göre x sayısını soruyor. Şimdi bak sekiz, dört, x daha topladığım zaman on iki artı x, bu kaç köşesi var? Kaç kenarı var? üç kenarı var. üçe böldüm. Eşitmiş. Şurayı toplayalım. beş, yedi, on dört, on daha yirmi dört yaptı. Bir de üstüne x var. Bölü kaç kenarı var? beş kenarı var. Ben burada içler dışlar çarpımı yaparsam x'i bulurum. Çarptık hemen on iki ile beşi çarptık. altmış artı beş x eşittir. yirmi dört ile üçü çarptık. yetmiş iki artı üç x. üç x'i buraya attım. iki x kaldı. altmışı buraya attım. on iki kaldı. Her yeri de ikiye bölersem x ne çıktı? altı. O yüzden cevabımız da Ceyhan oldu arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda aşağıdaki çarpım tablosunda A B C sayılarıyla yapılan çarpma işlemlerinin sonucu verilmiştir. Tamam, B bölü C'yi soruyor. A ile B'yi çarpmış. A ile B'yi çarpmış. kırk sekiz bulmuş. Ondan sonra C ile A'yı çarpmış. C çarpı A demiş. Buradan da otuz iki bulmuş. Benden B bölü C'yi istiyorsa ben bunları birbirine oranlarım. Çünkü buradaki A'lar birbirlerini götürdü. B bölü C kaldı. on iki ile sadeleştirdim. dört oldu. on iki ile sadeleştirmem işime yaramadı. Şunu silelim. sekiz ile sadeleştirelim, tamam mı? Bunu sekize böldüm. Kaç oldu? altı. Bunu da sekize böldük. dört oldu. Daha da sadeleşebiliyor. üç bölü iki diye. O zaman cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli direkt on altı ile sadeleştirirsek daha iyiydi tabii. onuncu sorumuza baktığımızda yandaki kapta A noktasındaki basıncı, sıvı basıncı P eşittir H çarpı D çarpı G bağıntısıyla bulunur diyor. P basınç, D sıvı yoğunluğu, H yükseklik, G yerçekimi ivmesi. Şimdi bize M ve N kapları vermiş arkadaşlar. Yukarıda yüksekliği H olan sıvının yoğunluğu iki D'ymiş. Şu formülümüzü görelim.
Heh. Şuna yazalım bak. Yoğunluğu iki D. Bası, bize neyi soruyor? Basınçların oranı. Şimdi ben P M'yi bulmak istesem şununla yazalım. Ne yapacakmışım? Yükseklik. Yüksekliği kaç? H. D'si ne? Yoğunluğu. Bak yoğunluğu iki D diyor. Çarptım iki D. Ondan sonra yer çekimi, yer çekimi, yer çekimi aynı ortamda diyor. O zaman G yazdık. Sonra P N'yi bulalım bir de. Nasıl olacak? Onun yüksekliği üç H. Yoğunluğuna ne demiş? Bak D demiş. Zaten çek yer çekimine G demiştik. Şunu ne biçim yazmışız, düzeltelim. Eğer biz bunları birbirlerine oranlarsak arkadaşlar şuradaki G'ler gitti. H'ları sildim, D'leri sildim. Yukarıda ne kaldı? iki. Aşağıda ne kaldı? üç. Cevabımız ne oldu? Adana. Tamam mı? on birinci sorumuzla devam ettik. Şekildeki çark iki defa döndürüldüğünde oka karşılık gelen sayılar A ve B'dir. A bölü B eşittir sekiz şartını sağlayan kaç farklı sayı vardır? sekiz. sekiz ise sekiz bölü biri yazarız. Değil mi? Ondan sonra bakayım on altı ile iki var, yazarız. otuz iki ile dört var, onu da yazarız. otuz iki ile dörde bölünce sekiz yapıyor ama daha fazla bir şey yapamam. Sayılarımı büyütemiyorum. O yüzden yazabileceğim üç tane farklı A bölü B sayısı varmış. Bize A'larını sormuş. A'larda sekiz, on altı, otuz iki olur. Yine üç yani arkadaşlar. Tamam mı? on ikinci sorumuzda birden otuza kadar olan sayılar ayrı ayrı beyaz kart, ayrı ayrı beyaz kartlara yazılıyor. Daha sonra asal sayıların bulunduğu mavi kartlar, bulunduğu kartlar mavi renge boyanıyor. Şimdi birden otuza kadar asal sayılarımızı yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz. Başka ne var? yirmi üç var. Bir de yirmi dokuz var. Doğru mu? Kaç tane sayım var arkadaşlar benim burada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tanesi normalde beyazdı, maviye boyandı. Şimdi diyor ki mavi renkli kartların sayısını, yani onun beyaz renkli kartların sayısının oranı, beyaz otuz taneydi. on tanesi boyunca yirmi tane kaldı. Oranları da ne geldi? bir bölü iki. O yüzden on ikinci sorumuzun cevabı ne çıktı arkadaşlar? Denizli çıktı dedik. Testimizi de bitirdik. Konu bitti mi bakayım? Yok. Daha devam ediyor. Tamam. Bir sonraki videomuzda o zaman yine testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.